Saate bakmadım. 8.05'te randevum var. Bu da Kıbrıs'ta yaptığım son hazırlık olacak. Yani tahlillerim hazır olmuş olacak. Diğer her şey hazır görünüyor. Daha sakin bir yere geçtim. Sabah çok erken olduğu için yüzüm gözüm biraz şiş. Şimdi randevum var. Laboratuvara geldim. Kaydım var. 08.05'te de tahlilim olacak arkadaşlar. Bu da eğer olursa ameliyat için çektiğim videoların ilki olacak. Çünkü daha önce bilmiyordum. Bilmediğim için de, yani bilmediğim için dedim, bir iki hazırlığım vardı ama hazırlık değil, gerekli bir şeydi. Onlar hazırlık olmuş oldu tam kontrollerimin üstüne. Mamografim ve detaylı ultrasonum öncesinden mecbur olduğu için vardı zaten. Şimdi kan alma bölümündeyim. Kan değerlerime bakılacak. Oraya gittiğimde ya ameliyat olacağım da çok değerlerime bakılmış olacak ve tiroidime bakılmış olacak. Tiroid hastası olduğum için bunların kontrol altında olması gerektiği söylenmişti bana. Ben de yaptırırım, mümkündür, elimden geleni yaparım dedim. Ve şimdi tahlillerimi yaptırıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bu süreci çekebilir miyim? Bu ilk videoya çok bir şey sığdıramadım. Bilmiyorum bunu da tekrarını çeker miyim? Gözlüğüm kirli olabilir. Ben de göremiyorum. Günaydın arkadaşlar. Kıbrıs'tan merhaba. Ben şimdi acil hazırlanıyorum. Sürprizim var. Vaktim azaldı. Şimdi hemen birazcık şey yapayım size. Hazırlanıyorum. Sürprizim var demiştim biraz evvel. Hastaneye gidiyorum arkadaşlar. Hastanede tahlil vermem lazım. Hastanede hani de verdiğim tahlilin aç karnına olması gerekiyor. Şimdi kuzenim beni almaya geliyor. Aşağıda buluşacağız. Arabadayız. Az kaldı sürprize. Yola çıktık, 8.35'te çıktık. Şimdi 9 olmadan hastaneye varmayı umuyoruz. Böyle size de göstereyim. Altına koydum tripod yerine. Böyle teyzemin kızı Faziletciğim bize annem istediği için güzel bir salça yolladı. Şu an neresi görünüyor? Buzluk. Ve tezgahın geri kalanı görünüyor. Çaydanlık görünüyor. Şöyle. Ne yapmaya çalışıyorum? Yağ, salça, kuru nane. Sohbet ediyoruz aslında.
Altını yakalım. Daha limon sıkacağım tabii, o ayrı konu. Biraz kısa alalım. Şunu da şöyle çevireyim. Şu küçük yerinde rendeleyeceğim. Ezmek yerine. Kokusu güzel çıkar rendeleyince. Annemin çeyizi bu rende. Kıbrıs'a gitti. Kıbrıs'tan geri buraya geldi. Tarsus'ta kullanıyordu. Tarsus'u da buraya getirince buraya geçmiş oldu. Hastane işim vardı arkadaşlar. Sabahleyin size biraz çektim. Sürpriz sürpriz dediğim oydu. Benim ufak bir operasyon geçirmem gerekiyor. Hop. Sizinle de paylaşacağım. Saklım gizlim yok benim çünkü kimseden saklım da yok. Şöyle olur böyle olur da yok. Olması gereken bir şeydi. Geç kalınmış bir şeydi. Çok şükür fırsatını buldum. İşte zamanı gelmeyince olmuyormuş dediklerini kul var isteyince olur falan diyorlar ama yok. Gerçekten zamanı gelmesi, zamanı beklememiz gerekiyormuş. Evet. Yağın altı yanıyor. Sarımsağımı ezdim. Çok mu gürültü çıktı? Salçamızı ezelim. Altını yakalım. Size çekeyim bu defa da. Yemeğin var olan tenceredeki suyunu da koyduk. Kıymalı bir yemek olduğu için sosumuz böyle. Limon suyu sıkmaktan vazgeçtim. Limonlar hem tatlandı hem de çok sulu zaten. Dünden beri limon yemeğin suyundaydı. Çıkarmamıştım. Biraz limon tuzu damlattım. Damlattım da tanesi attım arkadaşlar. Şimdi içine koyacağım. Böyle bir bir alıp yerleştireceğim. Misafir de bekliyorum. Misafir de teyzemin kızı. Sabah beni götürdü hastaneye, geri geldik. Çocuklarına kahvaltı hazırlamaya gitti. Kahve içmeye gelecektik ama daha gelmedi. Beni ektim acaba diye düşünmeye başladım artık Gülhan. Ha sonra kasap işim var dedi. Kasaptan uğramıştık, alamamıştı. İstediğini bulamamıştı yanılmıyorsam. Evet. Kabaklarımızı da böyle koyuyorum. Tekrardan ısınacak bunlar arkadaşlar. Tazelenecek yani bir yerde de. Bir de değişik bir kabağım var.
Onu ortaya koyayım. Elimden almasam, çatalla alsam dolmalarım dağılacak. Onu istemediğim için de demeyecek kaşıkla almıştım. Kaşık elimde. Dolap kabağı tutmayayım. Bunları da üstüne dizeceğim. Çabuk ısınırlar. Evet. Evet, sen de böyle bir düzen oluşturalım. Sen de böyle. Evet, gördüğünüz gibi tenceremi yeniden dizdim. Dünkü vlogda vardı bu yemeğin yapılımı. Altına dizmiştim. Güzelce piştiler. Şimdi de üstüne koyuyorum ki ısınması kolay olur diye arkadaşlar. Ötekileri dolma ya. Ötekilerin ısınması gecikmesin diye. Evet. Kapatalım, pişsin. Kahveleri yaptım ama kimseye seslenmediğim aklıma geldi. Sürprizli mekandayım bakalım. Evet arkadaşlar, sürpriz için geldiğim klinikteyim şimdi. Sabah da hastaneye gitmiştim. Hastanenin adını unuttum şu an. Mersin'de hastaneye gittim. Evet, Akademi Hastanesi. Akademi Hastanesi'nde bir ameliyat geçireceğim. Yıllardır dilimden düşmeyen meşhur kol germe, göğüs germe ameliyatım olacağım. Mayıs ayında Türkiye'ye gelmiştim ve bir şekilde bu kararı aldım. Fiyat duydum, doktor duydum, olduğunu, olabileceğini, elimin altında olduğunu. İstiyorum, istiyorum ama bir türlü nasıl yaparımı araştırmadığımı, nasıl yaparım, nasıl yapılır olarak önüme düştü. Gördüm, sordum, geri çekildim. Çok istiyordum, karar veremedim.
Çok istiyordum. En son yaş haddini düşündüm. 50 yaşına geliyorum. Bu sene kollarımı ve göğsümü yaptırırsam seneye de bedenimin alt kısmını yaptırırım dedim. Çünkü 160'ı görmüş bir vücudum var. Kimse bunu bilmiyor desem. Çoğu kişi biliyor da bilenler, görenler, duyanlar var. Daha önce de total kilomdan ne kadar verdim yazdığımda insanlar şaşırmıştı. Ama en yükseğe çıktığım nokta 160'ları görmüştüm. Şu an 80'lerdeyim. 160'ın da üstüne çıktığım dönem oldu da onu kanıtlayacak hiç tartıya çıkamadığım bir dönemdi. Çok aşırı kiloluydum. Benim omuzum diye bir şey yoktu. Direkt böyle buralarım yüz yuvarlak, toz toparlak. Farklı bir şeydim. Geçmişte resimde çok çektirmediğim için çok fotoğrafımda yok. Olanlar da işte Tarsus'a, Mersin'e, Kıbrıs'a git gel bir yerlerde duruyor. Bazılarının yapışmış olduğunu gördüm. Üniversiteye giriş için çektirdiğim fotoğrafım var. Onu da koyacağım ben size, söz vereyim. Karar verdim. Çok şükür ilk adımı attım. Randevumu aldım. Geldim. Bugün sabah da randevumu boşa çıkarmadım. Hastaneye gittim. Gereken tahlilleri yaptım. Kıbrıs'ta da gerekenleri yapmıştım başlangıç olarak. Bu da beni motive etti. Şimdi de kocamla görüştüm. Kendisini de çok sevdim. Güven veren bir yapısı var gerçekten. Yani inşallah size buradan başardım oldu da diyeceğim. Korkup kaçmayacağım umarım. Yarın çünkü ameliyatım var. Yarın ameliyat günü. Saatini de şimdi burada güzel bir asistan bayanımız var. O söyleyecek. İsteyince oluyormuşu ben bazen zorlanılmaması gerektiğini düşünüyorum ama önüme geldiği halde korktum. Geri geri gittim. İstiyorum, yapacağım deyip bir türlü adım atmadım. O eşiği geçemiyordum. Sanırsam o eşiği bugün geçeceğim. Pardon, yarın geçeceğim. Her şey hazırlandım. Hazırlıklıyım. Yarın da inşallah gözlerimi yeni bir kolla açacağım. Kollarımdaki fazlalıklar çok kötü. Birkaç gündür videoların kıyısına köşesine çıkmasına izin veriyorum. Açıktan göstermesem de. O kadarlık yani. Sizi daha fazla açamayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu konuşmayı da yapalım. Bir adım daha gidelim. Sonraki adım evde. Ah, taşı taşı bitmiyordu. Alıyoruz alıyoruz bitmiyor. Taşı taşı bitmiyordu. Ben bu bayanın kırmızı bayanın yolculuk ettim. Bir şey ettim ama emin de değilim. Sanki. Bir anahtar çıkarma meselesi var. Çıkaralım bakalım. Açıklayacağım. Ve anahtarı son dakika içine attım ben.
Hangi?
Kim? Buldum, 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 buldum. Buldum canım, hadi gel.
Hiç sevmem karşıdan geliyor da bana kapı açıyor da. Çok güzel oldu ya boyanınca. <laughs> Kim geliyor?
Aman anam. Nakuti.
Mesajı. Ya ne yapayım? Bu geceler işkence. Bugün hastanede sabahtan çekim yapmadım. Dedim neyse. Sonra klinikte yaptım. Biri yok. Klinikte yaptım dedim. Klinikte yaptığıma göre yarın hastanede çekerim. Size günü gününe her gün bir video atacağım ama evde her gün ne çekeceğim? Kahve yaptım, yemek yaptım. Emi'de süt yaptım. Kim basacak ikiye? O yüzden yarın da hastaneyi çekerim. Daha sonra doktoru çekerim çıkmadan.